Leyla Abdullayeva, Azerbaycan-Ermenistan Dışişleri Bakanlarının görüşme gerçekleştirmesinin mümkün olabileceğini söyledi. Detayları daha fazlasını alacağız şimdi. Bakü'ye gidelim. Fatih Avanos karşımızda.
Evet Coşkun Özen, bir süredir aslında Ermenistan'dan normalleşme sinyallerinin geldiğini ifade etmiştik ve iki gün önce de aslında Ermenistan tarafı doğrudan görüşmelere hazırız mesajlarını da dolaylı yönden aslında basın yoluyla iletiyordu. İşte bugün de bu sorular üzerine e, Azerbaycan Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü Leyla Abdullayeva'ya e, herhangi bir temas olabilir mi? Azerbaycan bu bakıyor diye soruldu. Azerbaycan Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü bir kere Azerbaycan'ın her anlamda diyaloğa hazır ve açık olduğunu ifade etti. Yaptığı açıklamada her türlü görüş farklılıklarını baş başa görüşmelerle, müzakereler yoluyla aslında aşabileceklerini ifade etti. İtilaf sonrası dönemde, Karabağ Savaşı'ndan sonraki dönemde Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev'in defalarca artık barış görüşmelerine başlayabileceklerini, bundan sonra masada görüşülebileceğini, ortadaki itilaf konularının çözülebileceğini ifade etmişti. Bu işte ifadeleri de hatırlattı ve yaptığı açıklamada bizim için önemli olan üç taraflı anlaşmada yer alan hususlar dedi. İletişim hatlarının, ağların kurulması, sınırların artık savaş dönemi bittiği için yeniden belirle, belirlenip iki ülkenin de özellikle Ermenistan'ın Azerbaycan ve Türkiye sınırlarını net bir şekilde tanıması gerektiğini ifade etti. Bu aşamalar olduğu sürece de biz görüşmelere hazırız dedim. Leyla Abdullayeva geçtiğimiz ay Birleşmiş Milletler'de New York'ta aslında iki ülke Dışişleri Bakanlarının görüştüğünü de hatırlattı ve bundan sonra da herhangi bir görüşmeye kapalı olmadıklarını, bu görüşmelerle de aslında Azerbaycan'ın artık cephede değil e, müzakere masasında görüşmelere devam edebileceğini ifade etti. Leyla Abdullayeva ve dün de Cumhurbaşkanı İlham Aliyev şunu da ifade etmişti. Türkiye'nin önerdiği işbirliği platformunu aslında e, öne çıkarmıştı Cumhurbaşkanı İlham Aliyev ve bu platforma şu ana kadar Ermenistan'ın, e, Rusya'nın, Azerbaycan'ın ve Türkiye'nin sıcak baktığını, olumlu mesajlar geldiğini ifade etmişti. Bu görüşmelere diğer iki komşu ülkenin Gürcistan ve İran'ın da isterse katılabileceğini ifade etmişti. Bu anlamda Azerbaycan'ın tutumu oldukça net. Bugün de Abdullayeva bu tutumu bir kez daha açık bir şekilde göstermiş oldu. Her türlü diyaloğa ve görüşmeye hazırız mesajını.